Ustanı ziyaret ettin Canan ha? Güzel. Hadi bakalım.
Ne yapıyorsun be? Kim bu ya? Ya Allah aşkına ya, delirtme beni.
Sen benden kolay kurtulamazsın.
Alo. Alo.
Sana bir şey soracağım. Sen beni özlemedin mi?
Bana bak. Bırak peşimi.
Utanma. Hadi bak şöyle yapalım istersen. Eğer beni özlediysen bir kere, eğer beni çok özlediysen iki kere kornaya bas, ha?
Ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorsun?
Oo, sen beni bu kadar özledin yani.
Lan belası.
Aklıma gelmişken şu küçük sevgilin ne yapıyor? Hala onu kötü kraliçenin elinden kurtaramadın mı Canan?
Neden bahsediyorsun sen be?
Tabii ki Aras'tan.
Ya bırak! Ne yapıyorsun ya? Ya git! Git!
Ha?
Özledin mi beni? Beni özledin mi?
Ya! Ya! Öldürecek misin beni?
Bugün değil. Ama çok yakında Canan. Çok.
Vaktim varken öldüreceksin Allah'ın belası.
Hadi git beni Şayan'a şikayet et. Ha bu arada. Şayan'dan Yusuf'u nerede sakladığını öğren. Yoksa bir dahaki sefer o arabanın içerisinden sağ kurtulamayacaksın, haberin olsun.
Kahretmesin seni. Pislik. Ben sana göstermez miyim lan?